Geçenlerde Celal Şengör'ün bölümünü yaparken şu yorumları çok gördüm. Celal Şengör'ün yaptığı bu hareketi onun ateistliğine dayandırmışlar. İnançsız insan her türlü ahlaksızlığı yapabilir demişler. Çünkü dinlerin kitabı varken inançsızlığın herhangi bir kitabı olmadığı için onların ahlaki değerleri olmaz. Onlar her şeyi yapar demişler. Onlara kısaca cevabım şudur. otuz bir. Ahlak kavramını biz aslında yüz sene önce falan aşmamız gerekiyordu. Bilim çağına zaten çoktan girdik. Neyin ne olduğu artık daha rahat öğrenilebiliyor. Ama bizde maalesef bu ahlak kavramı öyle büyük bir bulutla kapanmış ki gerçekliklere ulaşamıyorsunuz. İnternete girip ahlak nedir diye girdiğinde tonla tarikat sayfalarına, tarikat sitelerine <laughs> ulaşıyorsunuz. Çünkü ahlakı onlar bilir. Bir tek onlarda vardır. O yüzden Türkiye'de bir şeyi merak ediyorsanız, özellikle dinsel bir şeyse bunu mümkün mertebe İngilizce aratmaya çalışın veya farklı dillerde daha az tarikat sayfalarıyla karşılaşırsınız veya daha doğru şekilde akademik makalelerde aratabilirsiniz. Ahlak dediğimiz kavram doğuştan gelen veya sonradan kazanılan eylemler bütünüdür aslında veya bu son dediğim kısma hafif değişiklikler gelebilir. Terimsel anlamını tam açıklamıyorum burada size. Bu davranışların temeli daha dünyada insan yokken de vardı. Canlı zekileştikçe veya sürüleştikçe gitgide insanlardaki kadar olmasa da belli ahlaki değerlere sahip olmaya başlıyor. Mesela sürü psikolojisinde yaşayan birçok canlıya bakın, onların içinde de kendilerince oturttukları bir ahlak sistemi olabiliyor. En basiti kendi içlerindeki yavruya dokunulmaması gibi veya davranış olarak da bize en yakın olan canlılara da bakabilirsiniz. Şempanzelerde de bizimkilere çok benzeyen ahlaki değerleri olduklarını görebilirsiniz. Onlar da şorta karşı mesela. Özellikle toplumsal ahlak dediğimiz kavram birçok canlının kendi çıkarlarına dayanan bir eylem. Çocuklara mesela neden zarar vermiyoruz veya zarar vermemeyi seçiyoruz? Çünkü bu düşüncenin temelinde başkalarının da senin çocuğuna, senin devamına zarar vermemesi için karşılıklı bir anlaşma bütünü aslında bu. Neden hırsızlık yapmıyoruz? Çünkü bir kaos oluşturuyor. Genelde bu ahlak kavramını da hep kendi toplumumuza göre belirleriz. Mesela bizim için yanlış olan şey başka topluma yaptığımızda gayet normal karşılanabiliyor. O kadar da utanç verici olmuyor. Kadınlara yüklenen ahlak kavramları vardır. Bunun çokça nedeni var. Bunun üzerine tonla kitap yazılıyor hatta sadece bu konu üzerine. Bazıları çocuğa annenin çok daha iyi bakabilmesinden kaynaklı. Bazıları cinsiyet rolleri dağılırken kadın tarafının gelenlerden birini seçmesine dayalı. Arzulananın kadın tarafından olmasından kaynaklı, çok fazla talep olmasından kaynaklı oluşan sıkıntılar. Eğer kadın da erkek gibi takılırsa toplumsal bir kaos oluşur. Hiçbir düzen kurulamaz tarzı bir fikir atıyorlar ortaya. Veya bazı toplumlarda şöyle oluyor. Fiziksel özelliklerin ahlak davranışları üzerindeki etkisini görebiliyorsunuz. Eğer geçmiş çağlarda kadının daha kuvvetli olduğu toplumlarda kadınları baskılamak o kadar da kolay değil. O yüzden öyle kadın kısmının bu saatte burada ne işi var, bununla ne yapabilir, şunu yapamaz tarzı baskıları çok daha az oluyor. Veya türevi hareketler olabiliyor. Dediğim gibi bunun üzerine çok çok örnekler verilebilecek bir konu. Sadece şu temel düşünceyi bir düşünmenizi istiyorum. Eğer inançsız insanlarda ahlaksızlık Biliyorsak ahlak senden benden, insanlıktan, herhangi bir dinden çok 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 daha öncesinde de olan bir durumdu. Ne zaman toplum olunmaya başladı? O zaman gitgide ahlaki değerler de daha gelişmeye başladı. O toplumun yapısına göre değişen kavramlar. İnsanlardan izole olmuş toplumlara bakarsan onların da temel ahlaklarının büyük oranda diğer toplumlara benzediğini görebilirsiniz. Farklılıklar var mı? Var. Ama büyük oranda yine benziyor. Aynı şekilde dinsel ahlaklarda da geçerli bu. Güney Amerika'daki bir kabile diniyle Japonya'daki bir felsefi dinin birçok ortak noktasını görebilirsiniz. Buna da kendilerince bir cevap uyduruyorlar ama ya, aynen yersen. Daha bu düşünce bizde kolay kolay değişecek bir şey değil zaten. Daha gelişmiş ülkelerde yeni yeni aşılıyor. İnançsız insanlar da dediğim oluşturulmuş toplumsal ahlaklardan dolayı zaten şiddetin, cinayetin veya diğer olayların kötü olduğunu biliyor. İlla bir yerde yazmasına gerek yok. Bunlar toplumlar tarafından zamanla oluşturulmuş kavramlar. Her meseleyi inanç boyutunda düşünmemek gerekiyor çünkü. O kadar ahlak ahlak diyorsunuz. Şu an dinini en yoğun yaşayan ülkelere bakın. Hadi Afganistan'a bak, İran'a bak, Suudi Arabistan'a bak. Ne kadar da mükemmel ülkeler değil mi? Halbuki insanı evrensel ahlak diyebileceğimiz yine aşağı yukarı ortak değerler vardır ya. Bu ahlakın dışını iten şeyler temelde çok basit şeylerdir aslında. Yani suç psikolojisinde geçer bunlar. Eğer kişinin gelir durumu iyi ise, tabii bu geliri nasıl kazandığı da önemli. Eğitim durumu yüksekse ve çevredekilerin de böyleyse o bölgede suç bayağı bir azalıyor. Çünkü artık kaybedecek şeyleri var. Ki artık Maslow'un üst katına çıkmaya başladıkça etik değerlerle daha iç içe olmaya başlıyor. Artık iyiyi kötüyü daha ayırt edebiliyor. Tam tersi yönde eğitim seviyesi azalır, para durumu azalır. Kişi suça çok rahat meyilli olabiliyor. Her böyle olan böyledir demiyoruz tabii ki. Ama artık kaybedecek bir şeyi yoktur. O suçu rahat rahat işler. Yani tırnak içindeki ahlaksızlığı. Tabii bizde ahlak kavramı iki üç şeye indirilmiştir zaten. Cinsellik. Başka bir iki tane daha temel sebep vardır. Bizde ahlak budur. Emniyet şeridini kullanmak ahlaksızlık değildir <laughs> mesela. Veya sokak arasında gece motoru bağırttırarak geçmek ahlaksızlık sayılmaz. Burada anlattıklarımı zaten birçoğunuz biliyordur. Birçoğunuz bunları düşünmüştür. Ahlak nedir, ahlak nasıl oluşmuştur tarzı. Yine de bunu bilmeyenler için genelde yobaz tayfa oluyor bu. Veya yobazlıktan yeni çıkmış tayfa oluyor. İnsanların iyiliği veya kötülüğü onun inancıyla direkt olarak bağlantılı değil. Kişi iyi ise isterse satanist olsun. <laughs> Yine bir sıkıntı çıkmaz. Kişi kötüyse de en mükemmel şeyle donatın onu, yine kötülüğüne devam eder. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Eğer bu kaydı dinliyorsanız büyük ihtimal ben şehir dışındayımdır. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.